Milattan sonra 476 yılında Batı Roma İmparatorluğu'nun çöküşüyle birlikte Batı Avrupa'da demografik, kültürel ve ekonomik bir bozulma meydana geldi ve o zamandan 11. yüzyılın ilk çeyreğine kadar karanlık çağ yaşandı. Karanlık Çağ'ın 14. yüzyılda Rönesans'ın başladığı zamana kadar sürdüğünü söyleyenler de var. Bu terimin kullanılmasının bir başka nedeni ise o yıllardan günümüze ulaşan bilgilerin çok kısıtlı olması ve bu nedenle dönemin karanlık kalmasıdır. 376 yılında Hunlardan kaçan Gotlar ve Romalı olmayan halklardan oluşan büyük bir kitle Roma İmparatorluğu sınırlarına göç etti. Bu büyük göç dalgasına engel olamayan Roma'da iç savaşlar başladı. Roma iki iç savaşı da bastırdı. Fakat 395 yılında İmparator 1. Theodosius öldüğünde geride çökmekte olan bir ordu kalmıştı. Büyük Theodosius olarak da bilinen Romalı İmparator, Doğu ve Batı Roma'yı yöneten son imparator olmuştu. Sonrasında Roma, Doğu ve Batı olarak ikiye bölündü. Bu sırada Gotlar ve diğer Romalı olmayan halklar bu kargaşadan beslenip öyle güçlenmişlerdi ki imparatorluğun her iki parçasına da meydan okuyabilecek hale gelmişlerdi. Batı Roma'da kısa süreli toparlanmalar olsa da eski haline asla gelemedi. Dünyayı sarsan koca Roma İmparatorluğu çöküşe doğru gidiyordu. 476 yılına gelindiğinde Batı Roma İmparatoru'nun askeri ve siyasi gücü yok denecek kadar azdı ve imparatorluğun batı tarafı barbarların hakimiyetine geçmişti. Cermen Kral Odoacer, Batı Roma İmparatoru Romulus Augustulus'u tahttan indirdi ve hal böyleyken Senato imparatorluk nişanını Doğu Roma İmparatoru Zeno'ya gönderdi. Odoacer, doğudaki karışıklıkları çözmeye çalışan Zeno ile görüşmeye başladı. Baskılara dayanamayan Zeno, sonunda Odoacer'a soylu statüsü verdi ve onu İtalya'nın genel valisi olarak kabul etti. Ancak Zeno, Batı İmparatorluğu'nun yeni imparatoru olan Julius Nepos'a saygı gösterilmesi şartını sundu. Odoacer topraklarından vazgeçmedi ama bu şartı kabul ederek İtalya'nın her yerinde Julius Nepos adına sikkeler bastırdı. Ancak bir süre sonra Nepos da bu iktidar oyunlarına kurban gitmiş ve 480 yılında öldürülmüştü. Sonrasında Odoacer, Dalmaçya bölgesini işgal edip krallığına katmak istedi. Bu durum Doğu Roma İmparatoru Zeno'nun sabrını taşıran son damla olmuştu.
Zeno 488 yılında acımasız bir lider olan Ostrogotların lideri Theoderic'i İtalya'yı ele geçirip Odoacer'dan alması için görevlendirdi. Theoderic başarısız birkaç seferden sonra 493 yılında Odoacer'ı bölgeyi birlikte yönetmeye ikna etti ve bunu bir ziyafetle kutlamayı teklif etti. Ziyafette Theoderic'in adamları Odoacer'ın adamlarını öldürürken Theoderic de bizzat kılıcıyla Odoacer'ı ikiye böldü. Fakat Theoderic bununla da kalmadı. Odoacer'ın karısı Sunigilda'yı da taşlatarak öldürttü ve diğer adamlarını da yakalatıp ortadan kaldırdı. Böylece İtalya'nın tek efendisi olmuştu. Batı ve Orta Avrupa ise Vizigotlar, Slavlar, Ostrogotlar, Vandallar, Angluslar ve Saksonlar arasında bölünmüştü. Roma'nın yıkılışıyla birlikte uygar şehir merkezleri dönemi sona erdi ve savaş mağduru barbar bir Avrupa ortaya çıktı. Roma şehri artık eski halinin bir gölgesinden ibaretti ve imparatorluğun bölünmesinden itibaren artık başkent değildi. Roma bu haldeyken Ravenna ve Floransa gibi bazı şehirler hala etkin durumdaydı ve imparatorluk döneminin görkemini bir nebze de olsa koruyabilmişlerdi. Hunların Atilla öncülüğünde yaptıkları saldırılar yüzünden yüzyıllar boyunca Doğu Avrupa'da önemli yerleşim merkezleri kurulamadı. Hunlar Avrupa'ya girdiğinde neredeyse tüm Avrupa'yı dümdüz etmişlerdi. Benzer bir durum Kuzey Avrupa'daki Vikingler için de geçerliydi. Yıllar süren savaşlar nedeniyle şehirlerin oluşması ve büyümesi çok uzun zaman aldı. 13. yüzyılda Londra, Paris ve Köln gibi şehirler önemli birer ticaret merkezi haline geldi ve bu sayede geliştiler. Roma İmparatorluğu'nun yıkılışı Hristiyanlığın Avrupa'daki hakimiyetine zemin hazırladı. Paganizm hala yaygındı. Fakat kilise baskın olduğu yerlerde yalnızca dini değil, felsefeyi, ahlakı, siyaseti, sanatı ve eğitimi de kontrol ediyordu. Kilise, katı eğitim kuralları nedeniyle bilimin gelişmesine engel oluyordu. 9. yüzyılda Karolenj İmparatorluğu'nun Frank hükümdarı Şarlman, gücün anahtarının eğitim olduğunu fark edince her katedralin kendi okulu olması gerektiğine hükmetti. Böylece eğitim tamamen kilise kontrolüne girdi. Kilisenin şifa bulmak için dua etmeye teşvik etmesi, bilim insanlarının hastalıkları önleyecek çözümler bulmasına engel oluyordu. Ve hastalıkların Tanrı'nın gönderdiği cezalar olduğuna dair yaygın bir kanı vardı. Bu sırada Doğu'da İslam'ın altın çağı yaşanıyor ve felsefe, astronomi, matematik, geometri gibi bilimlerde ilerleme kaydediliyordu. Bunların arasında hastanelerin kurulması ve hastalıkların kaydının tutulması da yer almaktaydı. Tutulan bu kayıtlar hastalıkların sebebinin anlaşılmasında çok yardımcı olmuştu.
Avrupa ülkeleri ise bilim ve kültür alanında gerilemişti. Bu durumda feodalitenin 6. yüzyılın ilk çeyreğinden itibaren güçlenmesi ve kilisenin güç kazanması fazlasıyla etkili olmuştu. Bu dönemin karanlık çağı olarak nitelendirilmesinde etkili olan olaylardan biri de Haçlı Seferleriydi. Avrupa ülkelerinin kutsal toprakları geri almak için başlattığı Haçlı Seferleri başarısızlıkla sonuçlanmıştı. Bu seferlerin sonunda birçok Avrupa ülkesi ekonomik anlamda güç kaybetmişti. Halktan alınan vergilerle düzenlenen bu seferlerin başarısızlıkla sonuçlanmış olması halkın kiliseye olan güvenini sarsmıştı. Bunun sonucunda birçok isyan çıkmış ve bu isyanlarda binlerce kişi ölmüştü. 500 yıl süren bu karanlık çağda birçok kitabın basılması ve okunması yasaklanmıştı. Özellikle kilise aleyhinde yazılan kitapların yazarları tutuklanmış ve asılarak idam edilmişti. Karanlık çağın egemen gücü kilise ve ruhban sınıfıydı. Ruhban sınıfının başı olan papa, kraldan daha yetkiliydi. Ülkenin yönetimine dair en kritik kararlar bile papa tarafından alınırdı. Bunun getirisi olarak Engizisyon mahkemeleri kuruldu ve kilisenin sapkın olduğunu düşündüğü kişiler yakılarak öldürüldü. Engizisyon mahkemeleri birçok bilim insanını ve filozofu dine aykırı davrandıkları gerekçesiyle yargılamış ve içlerinden bazılarını ölüme mahkum etmişti. Bazıları ise çalışmalarına devam edebilmek için geri adım atmak zorunda kalmıştı. Örneğin Galileo kendi yaptığı teleskopla araştırma yapmış ve araştırmalarının sonunda dünyanın şeklinin kare değil geoid olduğunu ispatlamıştı. Ayrıca dünyanın güneş etrafında döndüğünü de söylemişti. Bunun sonucunda Engizisyon mahkemelerinde yargılanmış ve geri adım atarak yakılmaktan kıl payı kurtulmuştu. Tüm bunlar yetmezmiş gibi Avrupa'da sağlık sorunları da yaşanıyordu. Bu dönemlerde su, sokaklardaki çeşmelerden veya herhangi bir nehirden alınarak içiliyordu. Genellikle kirli olan bu kaynaklar hastalıklara sebep oluyordu. İçilen suyla yıkanılan suyun aynı olması ve atıkların sokaklara saçılması halk sağlığını kötü etkilemekteydi. Haliyle bu durum veba gibi birçok salgına zemin hazırlamıştı. 1346 yılında ortaya çıkan kara veba Avrupa nüfusunun neredeyse %60'ını yok etmişti. Yaklaşık 100 milyon kişiyi. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.